Selam arkadaşlar, ben Baran. Bugün sizlerle birlikte klasik katil kim oynuyoruz. Videoya başlamadan önce eğer bu videomu beğenirseniz lütfen kanala abone olup like atın ve başlayalım. Altınları toplayalım. Şöyle. Şimdi biz oyunu kısaca şöyle anlatayım. Bir tane katil var, bir tane de şerif var. Şerif'in elinde bir tane ok var. Şerif o okuyla katil oymuş. Neyse, diğer tura gidelim. Şimdi şöyle diyeyim. Katil o okuyla kişiyi öldürmeye çalışıyor. Şerif de onu bulup hani onun tavırlarını anlayıp katilin kim olduğunu bulup onu öldürmeye çalışıyor. Oku var. Onunla kişileri vuruyor ve öldürüyor. <clears throat> Ama eğer masum, yani yanlış kişiyi vurursa şerif de ölüyor. O masum kişi de ölüyor. Böyle. Şimdi bekleyelim şöyle. Şu altta da katil olma şansı, şerif olma şansı yani eğer %50'den fazlaysa onlar büyük ihtimal katil ya da şerif olacaksınız demektir ama hangisi belli değil. Ben niye bir kişiyim şu anda onu anlamadım. Bir kişi niye gelmiyor? Neyse biraz bekleyelim. Gelir. Yani oyunu anladıysanız şimdi oyuna başlayalım. Evet arkadaşlar, şu an kişiler geldi. Bu arada sesi kısmayı unutmuşum. Evet. Şu an masumum. Tabii ki biraz oyunun sesi de gelsin. Hani yoksa yani pek bir şey kalmıyor. Altınları toplayalım. Yine yakalanmayalım. Bu arada böyle katil kimse buralarda çok gezer. Biraz kişilerin gözüne çarpmayan yerlere gitmeliyiz. Şu ne? Üst kata çık. 2 altın. Bir altınım var. Bu haritayı önceden oynamıştım biliyorum. Ara sıra bu kenarlara şey koyabiliyor altın. Ama yok. Bu haritayı önceden oynadığım için kişilerin pek bilmediği bir gizli geçit biliyorum. Bura. <laughs> Böyle gözleyebiliyorsunuz. Kimdir? Belki de şu hıyar. Yani o katil. Altın gelirse yani katil şu arkamdan gelip beni öldürmesin de. Altın yok. Burada var mı? Yok. Aleykümselam, ne yapıyorsun? Evet, şimdi. Vallahi bilmiyoruz. Ha, bir saniye, çıktı bir tane. Şimdi o şey neredeydi? Üst kata ışınlan. Aa, Şerif'in yayı düştü. Artık katil kimse Şerif'i öldürmüş. Şimdi o üst kata ışınlan neredeydi ya? Heh, şuradaydı. Hop. İki altının gitti ve üst kata geldi. Burası da karanlık. Genelde böyle yerlerde gezer. Oo, çok iyi. Çok altın. <laughs> Şu an çok korkuyorum yani.
Hop hop. Evet, şimdi şöyle bir bakalım. Yani şu anlık etrafta pek bir şey gözükmüyor da. Şimdi. Aha dedi sarı bu. Aa, bakın şerif. Ama o şerif değil. Hayır hayır hayır, bir saniye. Yok yok, ben değilim. Hayır, bu şerif. Sarı birisi. Hayır hayır, kaç kaç kaç. O kar topu atan şeydi arkadaşlar. Katil oydu. Benim peşimde. Sanırım. Kaç. Şu an 16'ını geçince bir tane ok geliyor bize. Bir tane daha geldi. Ne biçim şey var. Ya korkuyorum ya, birden gelir arkamdan. Öldürdüm onu. O mu? O muydu? O muydu? Arkadaşlar amma da altın var da beni tedirgin ediyorlar ya. Ya ne yapsam? Sakin. Bununla onu vurursam ölecek ve kurtulacağız. Efsane bir şey. Ay ay. Ay. <laughs> Ödüm koptu. Birden geldi şeyimden. <laughs> Vallahi ödüm koptu. Evet arkadaşlar, bu yavaşça son şey. Yine masum oldum. Yani bir kere de katil olsaydım keşke. Hani hep masum olunca anlamı kalmıyor. Yani en azından şerif olsaydım. Ne yapalım? Yine masum çıktı. Ama biraz sıkıcı yani olmadı mı? 3 seferdir masum çıkıyor bana. Yani çok aşırı büyük yani bir düşünün, çok aşırı büyük bir şans gerektirir. Neyse, yapacak bir şey yok. Toplantı odası. Allah Allah. Bura mı? Tamam. Eyvallah kardeşim, iyi yapmışsın. Ben ne yapayım? Neyse, yukarı çıkalım. İyi iyi, fena değil. Buraya çıkılamıyor yani. Bu üst kat. Şurada da yazalım. Hani bilen varsa söylesin. Burası da karanlık. Bir saniye, o olabilir. Bir saniye. Bu mu? Bu mu? Peşimden geliyor da. Belki odur. Bari bunda biraz dayanalım. Şu da olabilir. Bu ne ya? Herkes bir... Korkudan kafayı yiyecektim ya. Birden üstüme atladı. İnanılmaz bir korku. Bir de etraf falan karanlık, ışıklı yerler çok az. Neyse, çıkalım. Ben diyorum şöyle tam ortada böyle kalsam mı?
Aslında çıkmayacaktım da. Hep saklanınca da heyecanı kalmıyor. İn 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 in. Böyle in, böyle böyle böyle. İniyor mu? Heh, yok. Var mı biri? Yok. Katil büyük ihtimalle zaten üstte dolanıyor. Bakın burası iyi bir yer gibi. Ha, burası çok iyi bir yermiş. Harbi çok iyi bir yer. Ha, burası şey odası, makine odası. Oraya çıkıyor yani. Acaba şu mu katil? Şimdi. Aa yok, katil kıpırdıyor. Çünkü şu an iki kişiyi öldürdü. Şu kıpırdamadığı için öldüremez o zaman. Şu kesinlikle katil değil. Orada benim yazıma cevap gelmiş mi? Ben nerede? Ha tamam. Nerede? Yok yani şimdilik bir cevap gelmemiş. Dur, şurada altın mı var? Aynen. Umarım orada değildir. Kaç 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 kaç. Oh, şurada da var. Çok iyi, 6 tane. Burada da bir yerde kamera izleme vardı. O bu bölümde yani o bu haritada mıydı emin değilim. Aha şu değil mi? Aynen, kamera. 13 saniye var. Ha, toplantı odasını gösteriyor. O kadar da iyi değil aslında da. Şu insan resmi mi? Yok yani bir şey gözükmüyor. Süremiz doldu. Yani kamerayı izlerken o sırada arkadan biri gelip öldürmesin de. Oo, hayırdır? <laughs> Üstünde zıplıyorum. Cesedin. <laughs> Evet, iki tane. Zaten toplantı odasına girmez diye düşünüyorum. Bu arada amma dayandık. 5 kişi kaldı. Ay bu mu? Yani insan görünce birden çıldırasım geliyor. Çok az kişiyiz ya. Hepsi olabilir. Aa bak burada şey de var. Ay. Bir saniye. Şey bana vurdu, masum. Yani masum derken şerif bana vurdu. Hani demiştim ya ilk başta. Masum. Bu arada bu benim. Maalesef. Maalesef ki. Ama son söz neymiş? Öleceğim dedim. Dedim inanmadınız. Bak ne oldu şimdi. <laughs> Arkadaşlar inanılmaz bir şey ya. Neyse. Ben dedim ya, bu ok atınca eğer bir masuma atarsa yanlışlıkla o da ölüyor. Biz de. Ve oldu. Arkadaşlar yavaş yavaş videoyu bitirelim. Bence bu kadar yeterli. O zaman baştan söylediğimi tekrar söylüyorum. Eğer bu videomu sevdiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoma kadar görüşürüz. Bay bay.